Şeyma Subaşı şey değil mi ya? Varım diyor. <laughs> Bir de şey şey Acun Lidyalı'nın eksi, Melisa'nın mamı, kış yüzü değil gün yüzü gören Şeyma Çelebi.
Evet. Şeyma Subaşı hakkında genel düşüncelerin neler peki?
Yani Şeyma Subaşı'nın kitap yazması, onun kültürlü oluşu beni çok mutlu ediyor. Yani kitabı olan fenomen var mıydı hiç Yasemin?
Bilmiyorum.
Yok.
Vardır belki ya.
Yok, hayır, hayır yok. Sadece Şeyma'ya özgü bir şey. Çünkü Şeyma'nın vizyonunda bir fenomen henüz gelmedi. Arabesk trap bir şeyler yapıyorlar yani. Ama Şeyma kitap yazdı. Şeyma'nın kitap yazması, bu kadar vizyonlu bir insan olması beni hep çok mutlu ediyor. Genel düşüncem onun çok kültürlü bir gezgin olduğunu düşünüyorum. Bir varımla açtırdı kutuyu, söyletmedi kötüyü.